Evet arkadaşlar, sırada yine bir boyalı kurşunumuz var. Çeşit çeşit boyadık. Gelinlik kız eyledik. <laughs> Sırada atışları yapacağız. Büyük gün geldi. Ben zaten hep böyle yapıyorum. Toplu toplu doldurup bir günde 200 tane atıyorum. <laughs> Malum ava gidemiyoruz. İstanbul sıkıntıları. Biz de böyle atış yapıyoruz işte. Evet arkadaşlar. Pompalı tüfekle Winchester SXP pompalı ile başlıyoruz. Söyledik mi ölçüsünü? Pardon. Arkadaşlar kusura bakmayın gösteremedim. Burada da tam görünmüyor ama 1.65. Benim yazım berbat. <laughs> Hiç el yazısı yazmadığım için, sürekli bilgisayarda yazdığım için yazı yazmayı unutuyorum. <laughs> Şöyle arkadaşlar, 1.65 S4 böyle siyah beyaz boyalı Anatolia kovan. Şaktiman yazıyor ama boş iş bu yani. Niye Anatolia yazmamışlar bilmiyorum. Şaktiman CX2000 kapsül. Bu CX2000 işte bundaki yeni nesil mavi boyalı dediklerinden üstleri. O şekilde düşünebilirsiniz. Pompalı tüfeğimle başlıyorum ilk. Benden kaynaklı arkadaşlar. Titredim. Bir daha başlıyorum. Evet. 3 atış 2 isabet. Sırada şoklu namlu var. 71 santim. Şöyle görebilirsiniz. Ata Neo. Böyle daha iyi oldu ya. Boş laf yerine <laughs> elimiz çalışıyor.
Ata Neo 12 kalibre 71 santim şoklu namluyla şimdi 1.65 S4 Ateşçi Foster boyalı kurşunları atacağız. Başlıyorum ben. Vallahi arkadaşlar nişan alamadım ama bu da çok şey değildi yani. Performanslı değildi. Benden kaynaklı ama ya. Yani hep zaten çevresine gidiyor. Görebilirsiniz. Yani orada bir domuz olsa büyük ihtimal vurursunuz. Bir de heyecan da var. Şimdi kurşun sıvamasını tekrar göstereceğim size. Şöyle yapayım. Bakın arkadaşlar. Sıvama falan yok. Yani gerçekten bu boya kurşun sıvamasına yarıyormuş arkadaşlar. Bunu burada çok iyi öğrendim. Bakın. Yani bundan daha iyi kanıt olmaz yani. Az önce kirli olan namlu şimdi temizlendi ya. <laughs> Bak ya şu işi. Gördünüz mü arkadaşlar? Cıncık gibi namlu oldu yemin ederim. Kurşun sıvamasını önledi ve kirli olan namluyu temizledi arkadaşlar. <laughs> Şimdi Slug namlumuza geçeceğiz. Slug namlumuza geçeceğiz. Bakalım. Arkadaşlar şunu da göstereyim. Bu da hafif kirli. Bakın görüyorsunuz değil mi? Heh. Kaçtı. Bu da hafif kirli. Şimdi bunun da atıştan sonraki durumuna bakalım bir. Bakalım bakalım ne olacak. Sizin için denedim. Ben de öğrendim, siz de. Aslında sizin için denemedim. Kendim için denedim. Öğrendiğim bilgiyi sizinle de paylaşıyorum. Öyle demek daha iyi olur. Evet arkadaşlar, 1.65 S4. Ne oldu la buna? 1.65 S4 Ateşçi Foster boyalı. İki kat boyalı oluyor. Çünkü bu siyahın üstüne beyazın üstüne siyah koydum. Öyle. Şimdi şeyle atış yapacağım. 61 santim Slug namluyla Ata Neo. Başlıyorum.
Hedef arkadaşlar. Güzel. Yani bir sürü atış yapıyorum. Herhalde ondan kaynaklı. Evet. Şeyi göstermedim. Kurşun sıvamasını. Ondan kaynaklı benim de heyecanım vardır. Ondan da vuramıyor olabilirim. Vallahi arkadaşlar, <laughs> kendi gözünüzle şahit olun. Boya mevzusu işe yarıyormuş. Daha kirli olan namluyu daha temiz bir hale getirdi. Vallahi yalan dolan yok. Her şey gözünüzün önünde. İnanıp inanmamak sizin elinizde. Buyurun. Evet arkadaşlar, sırada diğer videolarım var. Onlara geçelim.